Rahmetin coştuğu bir aydır. Şeytanların bağlandıkları bir aydır. Cehennem kapısının kapandığı bir aydır. Cennet kapılarının açıldığı bir aydır. Onun için az amel ile çok şeyleri kazanmak mümkündür. Böyle bir ayda az amel ile çok şeyleri kazanmak var. Onun için Rabbim inşallah bunu kazananlardan eylesin. Geçer. Sevgili kardeşler, Allah bütün alemi hayatın etrafına toplamış. Alemin merkezine hayatı koymuş, hayatı koymuş ve bütün alem hayata hizmet ediyor. Bütün hayat sahipleri de ruh sahiplerine hizmet ediyor. Hayatın içine de ruhu koymuş, ruh sahiplerini koymuş. Alem o ruh, hayat sahipleriyle birlikte ruh sahiplerine hizmet ediyor. Ruh sahiplerinin merkezine de insanları koymuş. Alem bütün zihayatlarla, bütün ruh sahipleriyle insanlara hizmet ediyor. İnsanların merkezine ibadeti koymuş, şükrü koymuş. Demek ki bütün alem insan şükür etsin diye insanlara hizmet ediyor. Eğer insan şükür etmiş olsa böylece bütün alemin ona yaptığı hizmetin neticesi ortaya koymuş oluyor. Bir şükür, yani şükür etmiş oluyor. Bütün o kendine olan hizmetlerin yani yerinde olduğunu göstermiş oluyor. Ama insan şükür etmezse, ibadet etmezse, kulluk etmezse ne oluyor? Bütün alemin ona olan hizmeti boşa gidiyor. Allah her şeyi onun hizmetine veriyor. Onu aleme merkez yapmış. Onun merkezine de, insanın içine de, merkezine de şükür ve ibadeti koymuş. İnsan şükür ve ibadet ederse bütün mahlukata karşı, yani o yaptıkları vazife, yaptıkları hizmetlerine karşı bir onları takdir ettiği gibi şükür ve ibadet etmeyince hepsinin kendine olan hizmetlerinin boşa gitmesine bir sebep oluyor. Onun için gerçekten insan zalim ve cahildir. Böylece ibadet etmeyince, oruç tutmayınca, Allah'a kulluk etmeyince bütün mahlukata zulüm ediyor ve gerçekten bütün mahlukata zulüm ettiğinin de farkında değildir. Bütün mahlukatın ona hizmet ettiğini de bilmiyor. Cahildir, çok cahildir, zalimdir, çok zalimdir. Kendine böylece zulüm etmiş oluyor. Kendi değerini, kıymetini sıfıra indirip çöp tenekesi denilen cehenneme atılabilecek bir parça eşya haline getirmiş oluyor. Cenab-ı Hak bizi bu durumlara düşürmesin.